Arkadaşlar, bugün kanalıma bakacağız. Çok büyük bir artış yaşadık büyük ihtimalle. Bakmanız gereken yerleri mavi çizgi ile işaretleyeceğim. Önce abone sayımızı, görüntülenmelerimize ve izlenme sürelerimize bakalım. Eskiden 14'tü, şimdi 20 olmuş. Diğerlerine geri sararak bakabilirsiniz. Şimdi videolara bakalım. Videoların sayısını mavi kalemle yazacağım. Sayıyorum. 11 videoymuş. Şimdi de genel bakışa bakalım. Artışlar çok fazla, mavi kalemle yazıyorum. Artışlara yukarıya bakan ok yaptım. Sona çok az kaldı, şimdi de topluluğa bakalım. Burada yorumlar var. Yorumları mavi kalemle bir dairenin içine alacağım. Şimdi de son kısma geldik. Burada da gördüğünüz gibi 20 abone olduğu yazıyor. Geri döndük. Hoşça kalın.